Evet, merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoyla tekrar beraberiz. Karbon kimyasının son videosu. Bundan sonra belki özel bir çekim de yapabiliriz. Kalan ayrıntılarla ilgili. VSEPR gösterimi. Yani bunu direkt bir soru olarak düşünmeyelim. Öncüllerin içinde olabilir, şıkların içinde olabilir. Değerlik katmanı elektron çifti itme kuramı. Şöyle bir şey söyleyelim. Bir molekülün geometrisinden bahsederken biz bağ yapmış. Şöyle diyelim. Bağ yapmış. Yani ortaklanmış. Bağ yapmışsa sigma bağından veya bağ yapmamış. Bağ yapmamış elektron çifti etkilidir. Yani molekül geometrisi. Bunu incelerken sigma bağlarına bakacağım. Bir de bağ yapmamış elektron çiftlerine bakacağım. Bir merkez seçeceğim. Merkez atom. O merkez atomdakine biz A diyeceğiz. Merkez atom. Merkez atoma bağlı gruplarım olacak. Gruplarım olacak. Onlara X diyeceğim. Merkez atoma bağlı grup. Bir de E diye bir şey yazacağız. Büyük E olacak. Bunlar da bu merkez atomun üzerinde bağ yapmamış elektron çifti. Bağ yapmamış elektron çifti sayısı. Bağ yapmamış elektron çifti sayısı. Şimdi şöyle bir şey söyleyelim. CH4'ü yazdığım zaman ben CH4 4 tane hidrojenim olacak. 4 tane hidrojenim olacak. Karbonu ne yapmış? Tekli bağlar yapmış. Tekli bağlar yapmışsa sp küp hibritleşmesi yapmış. Bir önceki videoya detaylı bakacaksın. Sp küpü yapmış burada. Merkez atomun etrafında bağ yapmamış elektronum yok. Buradaki bağ açım 109,5 derece. Buradaki bağ açım 109,5 derece. Bu molekül apolardır. Bağlı gruplar özdeş ve burada bağ yapmamış elektronum yok. Açım 109,5 derece. 109,5 derece. Molekül geometrisi düzgün, düzgün dört yüzlü, düzgün dört yüzlü, yani tetrahidral olacak. Doğrultu sayısı 4'tür.
4 tane doğrultusu var bunun. VSEPR gösterimi AX4 olacak. Merkezde karbonum var. Karbonum var. Bağlı 4 tane grubum var. Bu arada şunu da söyleyelim. AX4'ü yazarken A bunun yerine kullanıldı. Yani bunu A aldım. X dediğim şey de bunlar için, bağlı gruplar için kullandım. Doğrultu sayısından bahsederken şurası bir doğrultu. Burası 2, 3, 4. 4 tane doğrultum var. Bunu böylece yazmış olduk. Gelelim azotla ilgili olan kısma. Hidrojenlerimi bağladım. Hidrojenlerimi bağladım. Burada 2 tane de elektronum kaldı. Tabii ki çok uzatabiliriz bu videoyu. Bir saat sürebilir. Azota 7 verip işte bu 7'yi getirip 2, 5 yapıp bu 5 tane Lewis yapıp falan böyle uzatmamak için temel şeyleri vermek istiyorum. Bakıyorum buradaki bağ açısı 107 derece. 107 derece. Burada 109,5 olan açım burada 107'ye düştü. Daha küçüldü. Nedenine bakacağız. Bağ yapmamış elektronlarım olduğu için, molekülüm polardır. Açım 107 derece oldu. Molekül geometrisinin adı üçgen piramittir. Üçgen piramit. Doğrultu sayısı, sıkıntı burada. Doğrultu sayısı 4'tür. MEB'in kitabı böyle alıyor. Farklı kaynaklar bunu 3'te almış olabilir. Ama yeni MEB kitabı bu 2 elektron diyor. Bu 2 elektron, 2 elektron, bu da 2 elektron. 4 doğrultum var diyor. VSEPR gösterimi de AX3E. 3 tane bağlı grubum var. 3 tane bağlı grubum var. X bunlar. E de buradaki 2 tane elektronum. Geldim. Şunu yazalım. H2O. Elektronum böyle. 2 tane. Bu molekül polardır. Polardır. Burası 104,5 derece. 104,5 derece. Açımızı yazdık. Kırık doğrudur bu. Kırık doğru. Yani açısal. Açısal. Doğrultu sayısı. Doğrultu sayısı burada da 4'tür. Doğrultu sayısında bağ yapmamış elektronları da alıyordum. 1, 2, 3, 4. 4 doğrultum var. VSEPR gösterimi bunun. AX2, E2. Bağ yapmamış elektron çiftim 1 burada, 1 de burada, E2 oldu. 2 tane de bağlı grubum var. Şimdi ilk sorum şu. Burada soruyu dinle, sonra bir düşün. İlk sorum şu. 109,5 derece yeşil yapıyorum. 109, 107 ve 104,5.
Gittikçe açım küçüldü neden? Soru. 109,5 derece. Sonra 107 derece oldu. Sonra 104,5 derece oldu. Açı neden küçüldü? Burada durdur videoyu bir düşün. Durdur bir düşün. Düşündün, açtın. Şöyle bağ yapmamış elektron çiftinin bağ yapmamış elektron çiftinin enerjisi büyüktür bağ yapmış elektron çiftinin enerjisi. Yani elektronlar bağ yaptıklarında açığa enerji çıkıyor. Açığa enerji çıktığı için de daha kararlı oluyor. Yani bağ yapmışsan açığa enerji çıkar. Açığa enerji çıkar. Yani enerjisi ne olur? Azalır. Bağ yapmamış olan daha enerjiktir. Genelde şöyle bir örnek de veriyorum çağrışım yapması açısından. Mesela genç bir erkek veya bayan düşünün, fark etmez. Daha enerjiktir. Bir bağ yapmadan önce. Bağdan kasıt evlilik tabii ki. Ama evlendiğinde bir bağ yaptığında otomatikmen enerjisi düşecektir. Bağlanacaktır. Bağ yaptı. Daha kararlı olacaktır. Daha kararlı bir hayatı. Nerede akşam orada sabah olmayacaktır. Hatta bunu bazen anlattığım zaman bazı gençler o zaman ben evlenmeyeceğim falan yapıyorlar. Tabii ki çağrışım yapsın diye eğer bunu söylüyorsan dinlemişsindir, oradasındır. Buraya bakıyorum. Bağ yapmamış elektron çiftim yok. Burada bir tane bağ yapmamış elektron çiftim var. Bunun yaptığı itme bundan daha fazladır. Daha fazla itme uyguladığı için 107 olmuş. Burada iki tane bağ yapmamış elektron çiftim var. Bunların yaptığı itme buradan daha fazladır. Biraz daha küçülmüştür. Temel sebep budur. Gelelim buradaki hibritleşme türüdür. sp3. Buradaki hibritleşmem sp3'tür. Buradaki hibritleşmem de sp3'tür. O zaman diyorum ki 4A'da, 5A'da, 6A'daysa hibritleşmem ne olacak benim? sp3. Birazdan anlatacağım tam mantığının ne olduğunu. Bunu anlattık işin doğrusu ama azot ve oksijenden bahsetmedik. Müfredatta bunu almamış. Neden sp3? Ona çok girmemiş. Biz de bu kadarlık kısmını söyleyelim. Bu 3 tanesini söyledik. 3 tanesini söyledik. Son bir cümle. Buradaki molekül polar, bağlarım da polar. Molekülüm polar, bağlarım da polar. Burada molekül apolar.
Ancak bağlarım ne burada? Polardır. Bağlar nedir? Polardır. Evet. Şurayı bir silelim. Bir silelim. Mesela bor hidrür, berilyum hidrür. Borun bağ yapısına baktım. 3 tane bağ yapıyordu. Yapım bu. Yapım bu. Borda şuradaki açım 120 derece. 120 derece. Diyorum ki hibrit molekülüm apolar. Molekülüm apolar. Bağ açısı kaç derece? 120 derece. sp kare hibritleşmesi yapmış. VSEPR gösterimi AX 4'tür. AX 3'tür. Doğrultu sayısı 3'tür. 1, 2, 3. Düzlemseldir bu. Düzlemseldir. Aynı düzlemdedir. Berilyum hidrür için konuşalım. Yapı şudur. Berilyumu yazdım. Hidrojenlerimi yazdım. Buradaki açım kaç derecedir? 180 derecedir. Molekülüm apolardır. Apolardır. Açım 180 derece. Sp hibritleşmesi vardır. AX2'dir burası. Doğrultu sayısı 2'dir. Düzlemseldir. Düzlemsel. Şöyle bir şey anlatalım. Borun atom numarası 5'tir. Atom numarası 5'tir. 1s kare, 2s kare, 2p1. Değerlik elektronlarım burada. Bu haliyle bu kaç bağ yapar? Bu haliyle bir bağ yapar. Ancak 3 bağ yaptığını biliyorsam bunun açıklaması şudur. Elektronlardan biri buradan buraya gelmiştir. Burada bir tane kalmış. Burada 1, 2, 3. 2 tane var. Karbonda uzun uzun anlattık bunu. Bu ikisi aşağı inecektir. Bu arada bir yerde 1, 2, 3. sp2 veya sp kare hikayesi buradan geliyor bor için. Geldim. Berilyum için konuşuyorum. Berilyum için 4'tür. 1s kare, 2s kare, 2p 0. Burada bir orbitalim var. Değerlik orbitalim. Burada 3 tane var. Bundan bir tane buraya gidecektir. Çünkü 2 bağ yaptığını biliyorum. Yarı dolu orbitalim yok burada. Gittiği zaman ne olacaktır? O zaman burada bir elektron kalacak. Burada da bir elektron kalacak. Bunlar arada bir enerjide buluşacaklardı, hatırla. Bir burada, bir burada. Yani ne olacak? Sp hibritleşmesi yapacaktır. Özetlemek gerekirse şöyle bir şey söyleyelim. 4A'da, 5A'da, 6A'daysa 4A, 5A, 6A'da ve bağlarım tekli ise sp3 hibritleşmesi yapıyorum. sp3. 2A'da ise sp kare, 3A'da ise sp hibritleşmesi yapıyorum. 1A ile 7A'da da hibritleşme yok diyorum. Hibritleşme yok. Burası bir özet olsun. Özet. Önemli bir kısımdı. Burada durdur videoyu bence. Bir kendinde bak. Hani tam oturmuşsa çok sıkıntı yok. Buyurun burayı bir siliyorum. Şöyle çok sık karşılaştığımız örneklerden biraz bahsedelim. Hibritleşmeleri bulmaya çalışacağız şimdi. Şöyle bir şey söyleyelim. Sp üzeri x eksi 1. Hibritleşmelerin bu olacak. Biz bu x'i bulmaya çalışalım. Tabi bu ara çekimi sahura yakın bir vakitte yapıyoruz. Davulcu da bizimle beraber çalışıyor. Belki ses geliyordur size de. X dediğim değer de sigma bağ sayısı. Sigma bağ sayısı artı bağ yapmamış elektron çifti sayısı. Bu kadar. Yani buraya kadar daha şu tarz bir örnek vermedik. Bunun üzerinde durmuş olalım. Yani bu x dediğim sayı matematik formülü gibi oldu ama sigma bağ sayısını bulacağım. Bağ yapmamış elektron çifti sayısını bulacağım. Kaç tane sigmam var benim burada? 4 sigmam var. O zaman x kaç olacak buradan? 4 olacak. Sp 3 oldu. 4 eksi 1'den 3 oldu. Kaç sigmam var burada? 1, 2, 3. 3 tane sigmam var. X'im 3 oldu. Sp 2 oldu. Bu karbonun hibritleşmesi. Karbonun hibritleşmesi. Pi'lere bakmıyorum. Pi'nin bir önemi yok. Kaç tane sigmam var? 1, 2. 2 sigmam var. X dediğim değer ne oldu? 2 oldu. 2 eksi 1'den sp hibritleşmesi yapmış. Buraya geldim. 1, 2. Kaç sigmam var? 2 sigmam var. X dediğim değer 2 oldu. Sp hibritleşmesi. Üst satırda karbonları yazdık. Karbonları yazdık. Şöyle diyebilirsin. Tekli bağ yapıyorsa sıkıntı yok, sp3'tür. İkili bağ yapıyorsa sp kare. Üçlü bağ yapıyorsa sp. Ancak burada dikkatli olacaksın. İlk verdiğim sigma ile yola çıkarsan çok daha garanti olur. Çok daha garanti olur. Hani ikili bağ var. İkili bağ var. Sağlı sollu. Burada da sp olmuş. Aşağı gelelim. Bu karbon için konuşuyorum. Bu karbon için konuşuyorum. 1, 2. 2 sigmam var. X dediğim değer 2'dir. O zaman bunun hibritleşmesi sp'dir. Bunun için konuşuyorum. Bir tane sigmam var.
Bağ yapmamış elektron çiftinde 1, 1 ile 1'i topladım 2 yaptı. Yani X dediğim değer 2 oldu. Sp hibritleşmesi oldu. Bunun için konuşuyorum. 1, 2, 3. 3 sigmam var. X 3'tür. Sp 2'dir. Bunun için konuşalım. 1, 2, 3. X dediğim değer 3'tür. Yani buradaki hibritleşme sp2 oldu. 1, 2, 3, 4. Artık uzatmayalım. X 4'tür. Sp3 oldu. 1, 2, 3, 4. X dediğim değer 4'tür. Sp3 oldu. Hatta şu ikisini de yazalım. Aradan çıkmış olsun. Yani bor hidrürü yazalım. Bir de berilyumu yazalım. Gelelim. Kaç tane sigmam var burada yukarıda? 1, 2, 3. 3 sigmam var. X dedim 3'tür. Yani sp2 oldu. 1, 2, 2 sigmam var. 2 sigma. X dedim 2'dir. Yani sp oldu. Silmeden önce bunların farklı bir formatını da verdik. Böylece bu bağların hani bağ yapmamış elektronla sigma bağlarının molekül geometrisindeki etkisinden bahsettik. Bir silelim burayı. Birkaç örnekten daha bahsedelim. Bir CO2'den bahsedelim. Bir BH3 ile BF3 arasındaki farktan bahsedelim. CO2 dediğim şey yapı olarak uzun uzun anlatılabilir ama oraya girmiyorum. Şöyle yapıyorum. Bağ yapmamış elektronlarım var oksijende. Bu karbonun kaç sigması var? 2 sigması var. X'imi 2 alıyorum. O zaman sp hibritleşmesi yapmış. Bu oksijenlerde X dediğim değer kaçtır? 1, 2, 3. 3'tür. Yani bunların yaptığı hibritleşme sp2'dir. sp2'dir. BH3'e geldim. Boru yazdım. 3 tane hidrojenimi yazdım. 3 tane hidrojenimi yazdım. Buradaki borumu yazdım. 3 tane floru yazdım. Bir burada durdur. Ne fark olabilir bunlar arasında? Kütleleri farklı, kabul. Başka nasıl bir fark olabilir? Bor 7A'da olduğuna göre bağ yapmamış elektronlarını unutmayacaksın Lewis yapı çizerken. Lewis yapı çizerken bunları unutmayacaksın. Burada bağ yapmamış elektron çifti. Bağ yapmamış elektron çifti sayısı kaç oldu? 6. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 9 tanedir. Elektron sayısı deseydi bana 18 elektron olacaktı. Yani bu Lewis yapıyı çizerken bağ yapmamış elektronlarım önemlidir. Şöyle bir şey olsa CH2O. Bunu da bir söyleyelim.
Bunların tabii ki atom numarasını verecek bana parantez içinde. Biz atom numarasını biliyoruz. O formatta gidiyoruz. Yani karbonu 4 verecek. Oksijeni 8 verecek. Karbon 6 olacak tabii bu arada. Hidrojeni 1 verecek. Bunlarla çözüm yapacağız. Karbon 4 bağ yapıyor. İşte oksijeni yukarı çektim. Hidrojenlerimi de yana çekersem karbon 4 bağ yapmış olacak. Oksijen 2 bağ yapmış olacak. Hidrojen de 1 bağ yapmış olacak. Tabii ki çok uzun bir videoda çekilebilir. Bunun yapısını biz nasıl bileceğiz? Bu bağlanma şeklini. Şu anlık sadece bir aşina olun diye bunu bir gösterdik. Evet, burası bu şekilde. Şöyle birkaç şeyden bahsedelim. Şöyle bir örneğim olsun. Karbonlarımı böyle bağladım. Burası hidrojenlerim oldu. 1, 2, 3. Bir hidrojenim var, bir hidrojenim var. Tamam. Bu karbonların hibritleşme türüne bakalım. Buna baktım. Bütün bağlarım tekli olduğu için sp3. Bu ikisine baktım. İkili bağ var ikisinde de. Veya 3 sigma var. sp2'dir. Bu ikisine baktım. Sp'dir. Bu şekilde verdiğim formülü kullanarak çok rahat bunları yapabiliriz. Evet, bu videomuzda da VSEPR gösterimini yaptık. Yani molekül geometrisinde sigma bağıyla bağ yapmamış elektron çiftinin etkisinden bahsettik. Düzlem üçgen, işte kırık doğru, üçgen piramit veya düzlem, üçgen, doğrusal kısımlardan bahsettik. Bir sonraki videomuzda olacak bunlarla ilgili özel bir çekim yapacak. Kıyıda köşede kalmış şeyleri toparlayacağız. Teşekkür ederiz izlediğiniz için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi çalışmalar, hoşça kalın.